Evet sevgili öğrenciler, bugün sizlere ikinci dönem matematik dersinin birinci yazılısında çıkabilecek sorularla ilgili örnek çözümler yapmak istiyorum. Evet, 2 litre 2000 mililitre, 3245 mililitre, 3 litre 245 mililitre, 3 litre 428 mililitre, 3428 mililitre. Evet, 2050 gram, 2 kilogram 50 gram. 62.000 kilogram 62 tona eşit. 3250 gram, 3 kilogram 252 gram olarak ifade edilir. Evet, aşağıdaki tabloda verilen boşlukları uygun biçimde doldurunuz demiş. Kesirlerin bir kısmı verilmiş, bir kısmının türü verilmiş, bir kısmının ise okunuşu verilmiş. Bizden buradaki boşlukları uygun şekilde doldurmamız isteniyor. Evet, kesir 7 bölü 5 diye okunuyorsa kesrin türü bileşik kesir. Önce kesrimizi yazalım ki ona göre basit mi bileşik mi olduğunu hep birlikte görelim. Evet, 7 bölü 5. 7 bölü 5. Evet, kesrimizin türü nedir? Payı daha büyük olduğuna göre bileşik kesir. Evet, ikincisine bakalım. 4 bölü 8. Kesrimiz nasıl bir kesir? Basit kesir. Basit kesir. Okunuşu nasıl? 4 bölü 8. Evet sevgili çocuklar. Şimdi bir tam sayılı kesir verilmiş. Bu tam sayılı kesirin okunuşu verilmiş. 5 tam 3 bölü 9. Evet, yazalım. 5 tam 3 bölü 9. 5 tam 3 bölü 9. Şimdi altta bir tam sayılı kesrim var. 2 tam 3 bölü 8 şeklinde. Ben bunu yazarken nasıl yazıyorum? Aynen okuduğum gibi. 2, pardon, buraya önce tam sayılı kesir yazıyorum.
Buraya da 2 tam 3 bölü 8 yazıyorum. Evet, 5'te 2 şeklinde yazılan bir basit kesir verilmiş. 5'te 2, yani aşağıdan yukarı okunmuş. Önce paydaya 5 yazıyorum. Paya 2 yazıyorum. Evet, 9 bölü 2 bir paydası, payı büyük olduğu için bileşik kesir. Okunuşu da 9 bölü 2 şeklindedir. Evet, şimdi aşağıda ise şekiller verilmiş. Taralı kısımlar, boyalı kısımlar gösterilmiş. Bunun yanında bizden kesirlerin ifadesinin alt kısma yazması bekleniyor. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e bölünmüş kesrim. O zaman paydaya 8 yazıyorum. Kaç tanesi taranmış? 1, 2, 3. Payıma da 3 yazıyorum. Evet, şeklime bakıyorum. Bir tanesi kaça bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine paydama 8 yazdım. Kaç tanesi boyanmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bölü 8 bir bileşik kesir oluşturdu. Şeklim kaça bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Paydama 6 yazıyorum. Kaç tanesi boyanmış? 3 tanesi diyorum. Evet, şimdi buraya bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya bölünmüş. Tek bir şeklim. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tanesi alınmış. Bu da yine bir bileşik kesir olarak ifade ediliyor. Aşağıdaki kesirleri diğer sorumuzda ise şekille gösteriniz demiş. Evet, 3 tam 3 bölü 8. Şimdi 3 tane tamım olacak. Bunların tabi hepsi boyanmış. Tam dediği için hepsini boyuyorum. Diğer tamımdansa 8'e bölünmüş. 3 tanesi alınmış. İşte çocuklar 3 tam 3 bölü 8'in şekli. Evet, buraya geçelim. 5 bölü 4. Bir bileşik kesir. Paydada kaç yazıyor? 4. O zaman ben bir bütünümü 4 eş parçaya bölerek kesrimin nasıl gösterileceğini önce oradan anlıyorum. Bunun hepsini boyuyorum. Çünkü benden 5 parça istenmiş. Diğer şekilden de bir tanesini alıyorum ve 5 bölü 4 kesrimi göstermiş oluyorum.
Evet sevgili çocuklar. Bir başka konu ise kesirlerin sayı doğrusunda nasıl gösterileceğini ifade etmek. Evet, bakıyorum. Şimdi kesir ifadesi kaç olabilir diye buradan çıkarıyorum. Bakın bir bütün kaç eş parçaya bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5. Kesrimin paydası 5 olacak. Şimdi bakın 5, 10, 15, 16, 17, 18. Demek ki benim kesrim 18 bölü 5 bileşik kesrini ifade ediyor. Evet, şimdi diğer sayı doğruma bakayım. 0 ile 1 arası kaça bölünmüş çocuklar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ye bölünmüş. Demek ki ben paydama 7 yazıyorum. Evet, bakıyorum kaçıncı noktada durulmuş? 1, 2, 3, 4, 5. 5 bölü 7 kesrimi ifade eden bir sayı doğrusu. Evet, alttaki sayı doğruma bakıyorum. 0 ile 1 arası kaça bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki ben kesrimin paydasına 5 yazıyorum. Evet, yukarıya bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 bölü 5 olarak kesrimi buluyorum. Evet, şimdi bir başka soru ise kesirler verilmiş. Bu kesirlerin sayı doğrusunda nasıl gösterileceğini bizden istiyor. Evet, önce kesrimin paydasına bakıyorum. 6. Demek ki ben 0 ile 1 aralığımı 6 eş parçaya böleceğim. Ama burada diyor ki bakın 2 tam. Demek ki 0 ile 1 arası birinci tam. 1 ile 2 arası ikinci tamımı oluşturacak. 2 ile 3 arası da benim 4 bölü 6'lık kısmımı oluşturacak. Evet, buraya da 3 yazıyorum. 2 ile 3 arasını 6 eşit parçaya böleceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4.'ye kadar gelmem isteniyor. İşte şu nokta 2 tam 4 bölü 6 noktası.
Evet, 4 bölü 6 bir basit kesir. Bu basit kesri yazarken de ben 0 ile 1 aralığımı kullanacağım sadece. Çünkü basit kesir. Kaç eşit parçaya böleceğim? Yine 6 eşit parçaya böleceğim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. parçam. Kaçı almam isteniyor? 4. 1, 2, 3, 4. İşte çocuklar 4 bölü 6 kesrimin gösterdiği kısım burayı ifade ediyor. Evet, şimdi bir diğer kesrimize bakalım. 8 bölü 3. 8 bölü 3 bir birleşik kesir. Demek ki 0 ile 1 aralığı 3 eşit parçaya bölünecek. Nereden anlıyorum bunu? Paydaya yazılan 3'ten anlıyorum. 0 ile 1 aralığı 3'e bölünecek. 1, 2, 3'e daha bölüyorum. 6, 7, 8. Demek ki bakın 2 ve şurası da 3. Ben burada 1, 2, 3. aralığa kadar gidiyorum. 3. aralıkta ise çocuklar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. noktam burayı gösteriyor. 8 bölü 3. İşte kesrimin ifade ettiği nokta. Bir başka sorumuzda aşağıdaki kesirleri sembol kullanarak büyükten küçüğe doğru sıralamak. Evet, bakıyorum kesirlerim 5 bölü 8, 6 bölü 8, 17 bölü 8 ve 2 bölü 8. Büyükten küçüğe doğru istediğine göre en önce en büyük olan 17 bölü 8'i yazıyorum. Büyük işaretimi koyuyorum. Sonra 6 bölü 8 büyüktür. 5 bölü 8, o da büyüktür. 2 bölü 8 diyorum. Evet. Bir başka sıralama çeşidi olan alttaki kesirlerime bakıyorum. <clears throat> Evet çocuklar, burada dikkat ederseniz paylar üstteki sayılar eşit. Paylar eşitse paydası en küçük olan kesir en büyük kesir oluyordu. Yani burada demek ki en büyük kesir 3 bölü 2 kesri. En başa yazıyorum. 3 bölü 2 büyüktür. 3 bölü 5 o da büyüktür. 3 bölü 7 o da büyüktür. 3 bölü 9. Evet sevgili çocuklar, bir yazılı çalışma sorularımızın da sonuna geldik. Hepinize dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum.